Bu hikaye hayatın her şeye rağmen nasıl bir mucizeye dönüşebileceğini anlatıyor. Bazıları güçlü doğmaz. Güç bazen bir hastane koridorunda ağlarken, bazen bir arkadaşın sessiz omzunda, bazen de kaybedilmiş bir çocukluk anısında filizlenir. Serkan, Eray, Murat. Üçü de birbirinden farklı yükler taşırken, yolları aynı kırık kaderin kesişim noktasında buluştu. Biri evinden kovulmuş bir hayalin peşinde, biri nefes almak için çırpınırken bile başkalarına siper olmuş, biri ise kaybettiklerinin ardından sessizliğe sığınmış. Bu hikaye bir süper kahraman masalı değil ama gerçek kahramanların görünmeyen yaralarla nasıl dimdik ayakta kaldığını anlatıyor. Savaşmak bazen yumrukla olmaz. Bazen sadece sabah uyanmak, o günü de atlatmak yeterlidir. Yazarken ne gözyaşımı tutabildim ne de tebessümümü. Bu satırlar sadece acının değil, dostluğun, cesaretin ve umudun da sesi olsun istedim. Belki sen de okurken kendinden bir parça bulursun. Belki bir Serkan'sın, belki bir Murat. Belki de sessizce hepsine yoldaş olan bir Eray'sın. Her cümle, hayatta kalmanın ve hayatta kalırken sevmeyi unutmamanın şerefine yazıldı. Eğer sen de bir gün artık kaldıramıyorum dersen, belki bu hikaye sana fısıldar. Yalnız değilsin, bir yerlerde senin gibi biri daha hala direniyor. Hazırsan sahne başlasın.